Herkese merhaba arkadaşlar, ben WortmenTR, nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi hile nasıl açılır adlı bir video çekmek istedim. Çünkü çoğu arkadaşım hile hala açamıyor. Ben de çözümünü bir tık buldum. O yüzden size göstermek istedim. Öncelikle arkadaşlar saat 3. Bunun emeğini vermeyi için like atıp abone olup yorum atmayı da unutmayın. Öncelikle hile açamayan arkadaşlar, yani nasıl desem, ilk önce Microsoft'un uygulamasını açmanız lazım hile açmanız için. Çözümünü de istiyorsanız gösterebilirim ama bir tık sıkıntı yaratabilir. Buradan gelip Roblox'a tıkladığınız zaman açılması lazım sizde. Açılmıyorsa sizde bir sıkıntı vardır. Sizdeki sıkıntı Microsoft'la alakalı bir sıkıntıdır. Onu da çözmenin yolu sizin Windows'unuzun, bakalım göstereyim. Windows'un özellik olarak şey olmasıdır. Masaüstüye gelelim. Özelliklerde olan Windows'un bit veya sürümüyle alakalı bir şeydir. Haberiniz olsun. Onu nasıl düşüreceğiz derseniz buraya gelip bakın arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Katıla da katılabilirsiniz bu arada. Ayrıcalıklarımızı tanıyabilirsiniz. Buraya gelip Windows 10 Tool Creation Tool'a basarsan, iOS indire basarsan, son aşağıdaki aracı şimdi indir derseniz buraya bir şey indirecektir. Bunu indirirsiniz. Bakın göstereyim size. Bunu açmanız lazım. Bunu açtığınız zaman evet tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Buradan bunu yapacaksınız. Şimdi ben göstereceğim. Yani göstereceğim size ama ben sıfırlamayacağım. Çünkü bende şu an açılıyor. Siz bunu yapabilirsiniz. Ama sağlıklı olmasını istiyorsanız Flash'a aynı şekilde format atıp Windows'unuzu düşük sürümlerde yapmanız lazım. O yüzden Windows'u düşük sürüme uygulayın. Bunu kabul edip bakın kabul edelim. Arkadaşlar bu arada ilerleyen videolarda birçok oyun oynayacağız. Hangi oyunlar derseniz Project C'lere başladım. Max level'im orada ve bildiğim şeyleri size aktarmak isterim. Orada da hile açmayı gösterebilirim. Veya size Fluxus'un nasıl yüklendiğini onu da gösterebilirim. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğinizde flash'ınız varsa buna tıklayacaksınız. Flash'ınız yoksa buna tıklayacaksınız. Ben flash'ım yoktu ve buna tıkladım. İleri derseniz başlayacaktır. Evet diyelim buna. İleri derseniz başlayacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı benim hilem. Şimdi ben Fluxus üzerinden gireceğim. Fluxus'un da nasıl kurulacağını göstermemi isterseniz onun için de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar Fluxus'u açalım ilk başta.
Hop, açıldı. Şimdi herhangi bir oyuna girelim. Fluxus'un ekranı gelmesi lazım. Sizde key isteyecektir. Key. Bende de istedi bu sefer key. Yok, istemedi gördüğünüz gibi. Direkt oyuna attı. Zaten bu hesabım yeni. Banlansa da sorun olmaz diyelim. Gördüğünüz gibi bir tane scriptimiz var. İnjekliyoruz bu script'i. Sizde scriptler olmayacaktır. Script istiyorsanız Discord adresime gelip tam tamına 5.5K abone kişi neredeyse. Saat 3 olmasına rağmen hala ses kanalları doldur. Buradaki script rolünü almanız lazım. Buraya gelip script istiyorum, script kanalını görmek istiyorum yazarsanız size script rolü verilecektir ve bu kanala erişim sağlayacaksınızdır. Buradan run'a basarsam ise benim hilem injeklenecektir, yani açılacaktır. Buradan run'a bastıktan sonra şimdi bakalım. Buradan bazı hilelerde key ister, bazı hilelerde istemez. Gördüğünüz gibi scriptimiz çatır çutur çalışıyor. Çatır çutur. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.